Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Aksa Akrilik Kimya'da güncelleme videosu çekiyoruz. Her şeyden önce S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerek güncelleme videomuza başlayalım dostlar. Aksa Akrilik Kimya'da belirlediğimiz seviyelerde bir önceki videomuzda zaten buralarda e, dirençle karşılaşacağını ve bu direncin kırılımı dahilinde üç gün kapanış olması takdirde bu direnç kanalın direnç seviyesinin destek seviyesine dönüşebileceğini söylemiştik. E, yukarı yönlü gidebilmesi için bu direnç seviyesinin kritik seviyede olduğunu ve burada kırılım gerçekleşmesi gerektiğini söylemiştik. Aksi takdirde yön aşağı yöne döne, dönebilir demiştik ki zaten bizim yaptığımız analizde buralardaydık ve e, burada sayısız kez denemesine rağmen en sonunda zaten başarısız olup ardından e, pazartesi iki Ocak'la beraber satış baskısı artmaya başlamıştı. Zaten e, üç ve dördüncü Ocak'ta e, yirmi altı ve dokuz günlük ortalamaların altına düşmüştü. Ardından Ichimoku bulutunun zaten içinde burada kanalın e, yükselen kanalın buradaki destek seviyesi de zaten kırılımı gerçekleşmişti. Dolayısıyla şu anda zaten bugün de eksi beş virgül yetmiş beş yüzdeyle değer kaybetmiş durumda. Fiyatı şu anda yetmiş yedi seksen beş. Bizim buradaki beklentimiz e, paralel olarak zaten e, burada yetmiş bir virgül on beş seviyelerine düşmesidir dostlar. Buradan destek alması durumunda elbette yukarı e, doğru trendle düşünebiliriz. Fakat şu anda e, bugün zaten yüksek bir düşüş gözlemlendi. Eksi beş virgül yetmiş beş. E, burada Ichimoku bulutunun altına düşmesi takdirde satış baskısına devam edeceğini, edebileceğini söyleyelim dostlar. Buradaki yeni hedefimiz bizim e, az önce söylediğim gibi yetmiş bir seviyeleridir dostlar burada. Aksa Akrilik Kimya'da. Fiyatta e, G G I ve R S I'da aşırı satış bölgesine gelmiş dostlar. G G I'de özellikle aşırı satış bölgesi alım fırsatı verir. Fakat R S I'da baktığımız zaman e, burada tam e, aşırı bölgesine gelmemiş. Şu anda otuz altı seviyelerinde, otuzlu seviyeler R S I'da alım noktası olarak gözlemlenebilir. Onun için de dediğimiz gibi seviyelerin zaten muhtemelen Ichimoku bulutunun alt çizgisine yani yetmiş beş virgül on beşe gelmesi olabilir. Buradan bir destek almaz ise o zaman elbette dediğim gibi yetmiş birli seviyeler bu kanal içerisindeki destek seviyesi olarak belirlenebilir dostlar. Burası zaten güçlü bir destek. Bu kanalın bu destek noktası iki sefer, üç sefer, burada dört sefer denenmiş ve burada da destek noktası olarak güçlü bir nokta olarak değerlendirebiliriz dostlar. Dolayısıyla burada destek noktamız yetmiş birli seviyeler. E, tekrardan yukarı doğru diyebilmemiz için de direnç noktamız seksen birli seviyeler. E, ardından da zaten e, Daha da yukarısı için, yani hedef fiyatlamamız olan bizim yüz on beşli seviyelere gelmesi için de bir önceki videomuzda zaten hedef fiyatlaması yapmıştık yukarı yönde de. yüz on beşli seviyelere gelebilmesi için de buradaki direnç noktasını, direnç kanal, kanalının burada kırılması gerekiyor. Kanalın direnç noktasında. Kırılımı dahilinde yüz on beşli seviyeler görüşebilir, konuşulabilir. Fakat şu anda bizim e, burada e, sıkıntılı olan bir grafiğimiz var. Buradan acil bir şekilde direnci kırıp e, yukarı doğru çıkartması lazım kendini ki seksen beşler, seksen üç ve seksen beş arası yüz arası e, arada kanal hareketini devam ettirebilsin ve yukarı doğru devam etme şansını sürdürsün. Fakat burada dediğim gibi problemler var. Dolayısıyla da burada e, ilk destek yetmiş beş, ardından da yetmiş birli seviyeler burada destek noktası olarak çalışabilir. Buralar alım fırsatı olarak değerlendirme durumu gözlenebilir dostlar. E, Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.